Hep arkadaşlar bugün sizlerle birlikte aynen puanlama videosu yine Kuzey'le birlikte.
Puanlama. Bu ne lan böyle? Bu ne oğlum böyle?
Şimdi su parkında kalmıştık.
Bu ne? <laughs> Evet, en son mavişin evini yapmıştık ve 9 puan vermiştik.
Şimdi burada böyle çok dikkat çekmesi için ışıklarımız var gece falan.
Hı hı. Belli oluyor.
Gece tabii gelmeyecekler de işte çeksinler sonra gitsinler gündüz.
<laughs>
Gündüz zaten ay, gece kapalı oluyor. Burada da aqua park. Anahtarı buradan alın. Buradan alıp açıyorsun.
Uçabilirsiniz.
Aynen.
Uçuyorsun. <laughs> Uçuyorsun.
Burada aqua park girişi.
Bu nasıl kapak?
İsteyen buradan, isteyen buradan.
He, şey alacaksın. Simit alacaksın.
Aynen. Hayır hayır.
Ama nasıl?
İsteyen buradan vagon veriyorlar. Geçiyor, istersen de yürüyebiliyorsundur. Buradan geliyorsun. Şimdi geldin ya. Yerler çimen.
Burası niye öyle? Şelale mi?
Burada böyle şeyler de var aynen. Resim çekilebiliyorlar. Işıklandırmalar var her yerde. Burada çiçek bahçesi var. Koparmak yasak ama koklayabiliyorsun. Şimdi bir su parklarını deneyelim mi?
Deneyelim.
Deneyelim değil mi? Hı. Şimdi buradan çıkıyorsun. Buradan kayıyorsun.
Klasik.
Aynen. Buradan da küçük bir havuza giriyorsun.
Evet, buldum. <laughs> Buldum.
Burada ışıklar var. Şeyler var. Buradan şimdi karşıdan karşıya geçmek için yol var. Bırakmak için çok uğraşmışlar. <laughs> Buralar için galiba. Öyle. Bir de şuraları kapatmak da var ya.
Ha.
Şuralar falan. Bayağı bir uğraşmışlar. Öyle diyordu bana. Şimdi buradan çıkalım. Bu bence benim en sevdiğim şeylerden biri.
Yukarıdan mı alacağım? Ay. Korkarım lan ben.
Biraz hızlandıralım. Şimdi
Oo, bu çok iyi.
dur ama ilk önce bu kapıyı açık bırakıyorsun. Sonra böyle ah. Olma ihtimali yok.
Buldum mu?
Burası böyleydi.
Boğulma ihtimalim yok şüpheli.
Buradan da böyle çıkabilirsin. Altını falan açmazsan, nefes almazsan tabii. Daha bomba göndermiş Amerika galiba.
Bu ne oğlum? Kim yaptı bunu?
Bilmiyorum. Bunu bomba göndermişler. Neyse burası zaten kapalı.
<laughs> Baba göndermişler.
Buradan geçemiyorlar.
Altından da mı geçeceğim ben? O yüzerek geçeceğim ben. <laughs> Sigma boy.
Desem burada var.
O kırarım geçerim bak, altı çok da çok derine dalarım bak, oradan geçerim ben.
Geçemiyor.
Altından gel.
Buralarda her yerde yüzebiliyorlar burada falan.
Bu sefer
Hı? Buradan atlayabiliyorsun.
bok gibi.
Bu küçük atlama yeri.
Atlıyorum anne, atlıyorum. Ben zaten büyükten atlarım bu arada. Yandım. <laughs> O erkekler patlamayacak mı?
Işıklandırmalar var hatta. Pil. Buradan da atlayabiliyorum.
Kafanı vurmadım. <laughs>
Buraya da deneyelim mi?
Hı, denedik oğlum zaten.
Burayı denemedik.
Denedik. Hatırlıyorum ben de neyse.
Hayır, havuza gitmiştik. Şimdi denize gidiyoruz.
Ha. Çok farklı oldu. Bu zaten deniz değil. Göl. <laughs>
Ay berrak bir göl. <laughs> Burada oturma yerleri var. Oturup bir şeyler yiyebiliyorsun. Bir şey içecek getirmek falan yasak ama alabiliyorsun.
Sahil gibi bir şey. Puanı vereyim.
Dur dur, daha bir tane daha var.
Ha şu var doğru.
Aha. Bundan
Zaten bir tanesini be.
şey gelmişti burada. Herobrine gelmişti. Şey yanmıştı, patlamıştı her yer. Tam da videodaydık. Ama ona kaldırmak zorunda kaldık.
Nasıl Herobrine geldi?
Bilmiyorum. Bir Herobrine mi onu da bilmiyorum da.
Belki de biri troll yaptı.
Buradan atlayabiliyor musun?
Bu basit yani.
Aha. Bunu sonra aldım.
Hemen puanı vereyim.
Öyle. Kaç puan veriyorsun?
8.
Tamam. Nereden puan kırdım?
Hepsinden. Hepsinden yarım puan kırdım.
Bir de böyle atlama yerleri de var. <laughs>
Zaten gördüm. Kısacası bu.
Tamam. Şimdi buradan da akıl markete gidiyoruz.
Akın Market. O adam ne ya?
Burada iki tane kasacılarımız var.
<laughs>
Işıkları açmamıştı. Biz açalım.
Abi ne yapıyorsun?
Durun be. Allah Allah.
Yapma. Evet yapma.
Tamam, nasıl oldu?
Bok gibi.
Çok iyi. Ya bok gibi. Şimdi burada buzdolabımız var. Burada eşyalar.
Adamlar kavga ediyor Allah kahretsin.
Burada ezir var. Burada da çitler var. Burada ray eşyaları, meyveler, botlar, çorbalar, etler, boyalar, çikolata, pasta falan.
Çorbalar. Boyalar.
Burada yünler. Burada tohumlar. Burada sebzeler, kapılar, kafalar, ayılar.
Kafalar.
Burada da ekmek. Dıştan da böyle gözüküyor.
Böyle böyle bir şeyler de var. Akıl market, akıl market, akıl market, <laughs> akıl market.
Akıl market. Akıl mı akıl mı?
Akıl.
Market 12 puan. Senin 9 puan. 12 puan. <laughs>
9 puan mı? Tamam. Nereden bir puanı kırdın?
İyi şeyleri küfür ettiysen.
Ha?
Şeyden kırdım.
Ha.
Şunlardan kırdım. Onlar olmasaydı 10 puan.
Şimdi
Canım bir şey.
berbere geldik.
Ay buna bayıldım.
Salon Ahmet.
Git. Salon Ahmet. <laughs>
Şimdi burada bekleme yerleri var.
Berber halay çek. Ama sizin berbere benziyor birazcık sanki.
Burada aynalar var. Aynen onu biraz benzettim. Burada aynalar var işte. Burada işte kahve falan yapabiliyorsun. Burada da işte makas var her yerde.
Çay kahve. Hadi çay kahve getir.
Her sandıkta.
<laughs>
Tamam bu kadar.
Hadi çay kahve getir.
Bu kadar.
Makas falan yok mu burada?
Var var bak buralarda. Gösterdim ya.
Hı.
Her sandıkta var.
Şüpheli. Ha? Berber. 9,5.
Nereden kırdın yani puanını? Aynadan mı? Nereden?
Ha, evet aynadan.
Ben nereden kırdığını bilmiyorum.
Ayna kirli.
Şimdi buradan Hayri'nin evine giriyoruz. Tabela koymamış.
10 puan. <laughs>
Şimdi girdiğimizde böyle bir ferah bir yer karşılıyor bizi.
Oh, burada halay çekeceğiz. <laughs> Düğün oynayacağız burada.
Burada büyü yapıyor. İşte yatak, cart, curt.
Büyü yapıyor. Hayır büyü yapıyor. <laughs>
<laughs> Burada da tuvalet var. Oh şeyi kurmamış burada. Tamam. Bunda yapıldığını anahtarı aldı ama daha hiç buraya gelmedi yani. Aha. Ay, aynen.
Da yeni yapıldı o zaman.
Dün değil evvelsi gün yapıldı.
Tahmin.
Evet. Dışarıda böyle.
8.
Tamam. Buradan şimdi bir bina yok, aynen bina.
Ha, apartmanı gördük zaten. Ha, apartmanı ama puan vermedik.
Yani biliyor mu, hatırlıyor mu?
Hatırlıyor musun? İzleyiciler de görsünler.
Bir tanesini gösterelim arkadaşlar.
Hepsi aynı çünkü.
Aynen. Sadece yerleri farklı.
Hepsinin üstünde aynı telefon numarası yazıyor.
Böyle.
Aramayın telefon numarasını bu arada.
Böyle. Böyle şeyler var.
Hepsi aynı.
Böyle. Aynen böyle.
Hepsi aynı. Bazıları sadece klozetleri kırdık. Telefon numarasını da.
Yok, klozetleri falan hepsi aynı da.
Asansör bu şekilde.
Buradan da
Hepsini göstermemize gerek yok yani. Öyle, öyle. Son kat var. Bu kadar.
bir kere bu katın manzarasını göstermek istiyorum.
Herhangi bir evim bunun. Göreyim. <laughs> Çok yüksek bir yer değil.
Ne, şimdi bunun binanın adı ne? Var mı yani apartmanın adı da?
Bakalım. Ben hatırlamıyorum. Koymamış olabiliriz. Zaten buraya hiç kimse taşınmadı.
Belli.
Koyulacak ama. Aynen koyuyoruz. Koyalım beraber. Ne koyarım? Huzur apart. Yok.
Vardır.
He? Ne?
Cennet apartman. Cennet APT yaz.
Tamam. Cennet
APT nokta.
apt demem.
APT APT. Ne?
SK İnşaat. Kaç puan verdin?
4 puan.
O da küçük olmasın mı?
Ondan 2 puan kırdım. Yani nasıl diyeyim? Bak şimdi küçücük bir şey yapabilirdin. Onların mesela girişten de puan kırdım zaten. İnşaat tam güzel olmamış. İçi gözüküyor.
Hı.
İçinden zaten 6 puan kırdım, 4 puan. Şimdi 1 puan veriyorum. <laughs>
Tamam. Şimdi şeye geliyoruz. Bak tabelalar da var. Bak çok ünlüdür. Ali Usta sağ. Düz Kır Otel. Ali Usta sol.
Ali Usta sol. <laughs>
Otopark.
Allah Allah. Ali Usta'nın restoranı. Ne?
Burada ağaçlarımız var.
Ben buraya vereceğim puan belli bence. Yazayım hatta buraya.
Burada da şey var. Bacalar var. İşte işaret var.
Hı.
Işıklar. <laughs> Bu işte restoran var. Mutfak var. Sen burada zaten gördün. Burada da üst kat var.
Hı. 10 puan.
Ben arkadaşlarımız için yeter.
Yazdım direkt 10 puan zaten. En başta.
Tamam. O da bir girdi galiba şeye.
Ne? Hı hı.
Ana şeye.
Osmanlı Köprüsü Ali Usta restoranı gibi
Şimdi burada bir belediye binası yapılıyor.
yapılıyor ama gösterme. Bitince gösterirsin.
Göstereyim mi şimdilik?
Göster.
Buradan da yerleri yapılacak. Az kaldı. Yani yerleri yapılıyor şu anda.
Bir şey gözükmedi pek.
Tamam. Şu anda ışık yok.
Üst kat tamam.
Önde bir tane şey varmış. Koyalım. Böyle bir alan var zaten. Şuraya da hatta koyalım da.
Tamam. Yani puan vermeyeceğim ama zaten ondan vermiş.
Böyle. Aynen vermeyeceğiz zaten buraya. Daha bitmedi. Dışı sadece böyle.
Belediye binası.
Ama sadece belediye binası yazayım buraya.
Dur daha onun bitmesine daha bir hafta falan var. Bu tren yolunu da göstereyim mi?
Hangisi?
Buna.
Göster. Otele gidelim mi?
Hı hı. Hem otele gitmiş olur.
Ha, onda puan vermem zaten.
Ha vereceğim. O da eğlenceli yönleri var.
Vermeyeceğim.
Vereceğim.
Önemli değil oğlum. Başka bir dükkandan al işte. Sıfır puan veririm. Bok gibi zaten baksana. Çok eğlenceli.
<laughs>
Ne geldi lan? Yine yazıyorduk.
Evet. Şimdi kır otel.
Kırbaç. Kır otel.
Burada tuvalet var. İyi buranı da kırmamışlar.
<laughs> Oteldekiler.
Burada şey var orada.
Ödeme ya. Lan.
Sorumlulukları var yani.
Danışma.
Şimdi.
Odalarından merak ediyorum.
Da no 1.
Ay bu tuvalet nereye sıçacaklar?
Çıkıp oraya tuvalete gidecekler.
Oo, bakayım.
O da çok küçük.
Restoran yok mu?
Var var. Burada da no 2 var.
Bu arada sen bana bir tane otel şeyi bırak. Ben 1000 odalı otel yaparım. Ama bir hafta sürer. Her gün gelirsen bir hafta sürer. Ve sadece onu yapacaksak sürer. Hiç video çekmeden yaparım.
Neyse üst kata çıkalım.
Hani bizim bu sene gittiğimiz otele aynısını yaparım ama. O bayağı güzeldi çünkü. Aqua parklar falan var.
Sonra no 3 var. Bunlar hep aynı. Oyun içini gezdireceğim. Şu şeyleri kıracağım ayrıca.
Ben otele puan vereyim.
Dur dur daha üst katı da var. Üst katında yemek yerleri falan var. Bir sürü. Aa, yemek yerindeyiz.
2 puan.
Yemek yeri işte restoran var. Oturup yemek yiyebiliyorum.
He, restoranda 10 puan vereyim mi?
Bir de masalar var.
Ben zaten yazdım puanı.
Burada oda var. Üst kata çıkalım. Üst katta da başka bir şey var. Garson odası.
Garson odası ne alaka? Garson otelde mi kalıyor? Müdür otelde mi kalıyor?
Hayır kalmıyor da. Ha. Müdür odası. Temizlikçi odası.
Ben puanımı yazdım. Tövbe, temizlik odası. Otel temizlik oğlum kalıyor.
Tamam hadi. Ha bir de üst katı da var.
7 puan. 7 puan geldi.
Buradan da işte.
7 puan, 7 puan, 7 puan.
7 puan mı?
7 puan.
Tamam. 7 puan.
2 7 7.
<laughs> Ha, bir de depo da var.
Depo zaten depo yani puan vereyim.
Bak depoda böyle yemek, ekmek kaynakları var.
Saman balyasından puan kırdım.
Bir de sandıklar var.
İnekler mi yaşıyor oğlum orada? Saman balyası mı?
Hayır, ekmek yapıyorlar ya, kendileri ekmek yapıyor.
Bok. Ha öyleyse tabii 7'de kalır. Tamam. Bence yeter bu kadar.
Tamam.
Bugünlük. Ya kaç tane yaptım ben?
Zaten bitti ki.
Şu 7 bitti.
Evet.
Şu kaldı sanki.
He. Bir de son olarak onu da yapalım. Kalmasın. Bir bölümde onun yapılmaz yani. Saçma olur.
Eğlence mi yazayım ben de?
Eğlence ama. Çocuklar için eğlence ama.
Çok bir şey değil zaten. Ama kalabalık olur.
Bedava.
Ama kalabalık olur. Eğlence. Eğlence alanı. 7,5. 7,5, 7,5, 7. Bu bölümde biz nerede bırakmıştık?
Tam bitti. Arkadaşlar bu seri 4 bölümde bitti.
Ama
Ama daha yapacağımız şeylerle artacak bu seri.
anne.
Bu 4. bölümde değil mi?
Hı hı.
Tamam arkadaşlar, o zaman videodan bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O zaman STS.
S T T.